Herkese merhaba. Bugün Dyson'ın yeni modeli olan Gen 5 Detect'in kutu açılımını yapacağız. Biz de İstinye Park'taki Dyson şubesinden satın aldık. Bizdeki 27.000 liralık mobilya aparatıyla birlikte olan modeli. Bir de bunun mor rengi vardı. Onda mobilya aparatı yoktu ama biz mobilya aparatı bizim için önemli olduğu için bunu tercih ettik. Şimdi başlıyoruz. Kutumuzu açtık. Dyson'ımız aparatları bu şekilde. İçinden bir de zarf çıktı. Bunun ne olduğuna bakalım. İçinden güvenlik talimatlarının olduğu belge çıktı. Türkçesi 50. sayfadan başlıyor. Burada kenarda da My Dyson yazılı bir belgemiz var. Bunu da açalım. En önde Dyson'ın kendi uygulamasının olduğu bir broşür. Kendi Dyson'ımızı oraya seri numarası ve faturasıyla birlikte kaydedebiliyoruz. Herhalde. İçinden çıkan belge Quick Start, yani hızlı bir başlangıç belgesi. Bu şekilde hızlıca nasıl çalıştırılıp şarj edebileceğini gösteriyor. Karşımıza ilk başta dijital motor bar temizleme başlığı çıkmakta. Bu şekilde. Bunun en önemli özelliği farklı zeminleri otomatik olarak algılayıp emiş gücünü ona göre ayarlaması. Aynı zamanda bu fırçaların topladığı saç kıllarını da şurada bulunan, saydam renkli olan bulunan 56 tane anti-tangle kanal, yani saçları otomatik olarak temizleyen kanallarla fırçadan temizlemekte. Bu gövdemiz. Elimdeki temizleme borusu. Bizdeki Prusya mavisi bakır rengi olan modeldi. Gövdesi bakır renkli. Burada baş kısmına yakın kırmızı düğmeye bastığımızda entegre toz alma ve temizleme, aralık temizleme başlığı ortaya çıkıyor. Bu kısım aralık temizleme başlığı. Bundan birazdan daha detaylı olarak bahsedeceğim. Bunda bir şey var.
Bu elimdeki kombinasyon başlığı hem evde hem de arabada kullanılabilen, ikisi bir arada fırça içeren bir başlık. Farklı temizlik ve toz alma işlemleri arasında hızlı bir geçiş sağlamak için kullanılıyor. Geniş bir başlığı var burada. Şöyle koyalım. Bu kutumuzdan şarj cihazımız ve duvar askı ünitemiz çıktı. Duvar askı ünitesi hem şarj etmek için hem de parçaları düzgünce saklamak için kullanılıyor. Bu kutumuzdan da diğer başlıkları ve mobilya altı aparatı çıktı. Gen 5 Detect'in Prusya mavisi ve bakır renginin mor renginden farkı bu mobilya altı aparatının dahil olmasıydı. Bu şekilde 90 derecelik bir dönüş sağlıyor. Bu elimdeki anti-tangle mini motor başlık. Yine aynı şekilde anti-tangle fırçaları mevcut. Daha çok evcil hayvanlar için veya arabalardaki tozları hızlıca toplayabilmek için tasarlanmış. Son olarak bu da Fluffy Optik başlığımız, yani lazerli başlık. V15'te de aynı şekilde bir başlık mevcut. Ancak V15'ten 2 kat daha fazla tozların görünüp toplanmasını sağlıyor. Bu şekilde. Şimdi esas motorumuza geldik. Biz aslında V15 satın almak için gitmiştik. Ancak bundaki özellikler çok daha iyi olduğu için buna karar verdik. V15'te kullanım süresi yaklaşık 60 dakika iken bunda 70 dakikaya çıkarılmış. Ve V15'in gücü de 240 Airwatt iken bunda 280 Airwatt'a yükseltilmiş. Ayrıca Dyson'ın belirttiğine göre motorun dönme hızı bir Formula 1 motorundan yaklaşık 9 kat daha fazla. HEPA filtresi de 0.1 mikrona kadar küçük tozları yakalayabilmekte. Yıkanabilir bir HEPA filtresi mevcut. Biraz önce entegre toz alma başlığından bahsedeceğimi söylemiştim. Gövdemizi motorumuza bu şekilde takıyoruz. Buradaki kırmızı düğmeye bastığımızda toz alma başlığı ve koltuk arası aparatı otomatik olarak çıkıyor. Önceki modellerde bunu kullanabilmek için ayrı bir başlık mevcuttu ve çıkarıp takmak gerekiyordu. Bunda ise buna entegre olarak, gövdeye entegre olarak tasarlanmış. Beni V15'ten vazgeçiren ve buna karar vermemi sağlayan en önemli özellik buydu. Kullanırken, kullanım esnasında koltuk arası aparatı ve entegre toz alma başlığını kullanabilmek benim için önemliydi.
Son olarak bütün aparatları tekrar göstermek istiyorum. Motor, entegre toz alma ve aralık temizleme başlığı, dijital motor başlığı, fluffy optik lazerli başlık, mobilya altı adaptörü, anti-tangle mini motor başlık, kombinasyon başlığı, gövdemiz, şarj cihazı ve duvar adaptörü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.